Yaz da geliyor. Of ne gezeriz be, ne gezeriz şimdi. Vallahi hiç duramayacağım buralarda. Rodos'a kaçarız. Oradan belki başka adalara da kaçarız. He?
Hı hı.
Nefis olmuş. Oradan belki Ege yaparız şöyle Çeşme, Bodrum falan babacığım. Çok yoruldum bu kış Berkoviç yani. İyi bir tatil çekmem lazım. Acaba diyorum Bodrum'dan mı başlasak oradan Rodos'a geçeriz. Yoksa Rodos'tan Bodrum mu? Kafamda deli sorular. <laughs>
Anne neyin var senin?
Bir şeyim yok. Ne bileyim, böyle hasta gibiyim.
Pelocuğum ama bak geçiş mevsimi kendine hiç dikkat etmiyorsun sen yani. Değil mi? Biraz dikkat edelim kendimize. İlaç falan al bak daha kötü olma.
Tamam. Alırım.
Allah. Hay Allah'ım ya Rabbim yani tam yemek saatinde. Pelo bakar mısın be?
Polis.
Ne dedin anne?
Bir şey demedim. Seni seviyorum oğlum.
Bebeğim internet siparişlerin gelmiş. Kimliğin lazım. Kimlik.
Anne dışarıda polis var.
Merve Hanım.
Yok bir şey, elimden kaydı.
Tamam, ben toparlarım.
Mila geç şöyle anneciğim.
Ha! Oğlum biz Dortmund'u boşuna almıyoruz be. 9 oldu. Reis attı. Bak hareketlere bak.
Ya anne önümüze geçmesene.
Oğlum annenin işi o.
Alo Merve.
Pelin, polis geldi.
Ne?
Kapıdalar. Açıyorum şimdi.
Tamam dur kapatma. Kapatma ben de duyayım tamam mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merve Aksak burada mı?
Benim.
Hırsızlık davasına takipsizlik kararı verildi. Bizzat haber vermek istedik size.
Ha, onun için geldiniz siz yani. <clears throat> Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Size de.
Duydun değil mi? Benim için gelmemişler. Onun için gelmemişler yani, o mesele için. Ay biz nasıl bir pisliğe bulaştık ya Pelo.
Bebeğim o golü izle, iyice izle bak o goller öyle atılıyor. Masal attı falan mı? Ha?
Anladım tamam. Tamam o zaman ben dönüş yaparım sana.
Taylan mı?
Hı hı. Aynen öyle. Tamam canım haberleşiriz.
Bye.
Kim?
Ya o değil de benim başım zonkluyor çok. Ben erken yatacağım galiba.
Yat yani, hastasın çünkü. Hadi erkenden yat. Yani ilacın falan da iç.
Sen belki de yatır, tamam.
Tamam, tamam. Hadi iyi geceler. Ne oldu sana anlamadım ki, bir tuhafsın ya.
Hadi baba başlatıyorum. Cavani kudurdu.
Geldim.
Sizi burada gebertip buradan aşağıya atsam.
Pele koş.
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Bırak! Ya bıraksana be! Bırak beni!
Gel buraya gel. Şimdi hayatımı mahvetmek neymiş göreceksin.
Bırak beni!
Bak.
Pelo!
Boşuna debelenme.
Bıraksana! Git buradan!